Kaplumbağaların yaşadığı bir köyde susuzluk sorunu ortaya çıkmış. Köyün en yaşlı ve en bilge kaplumbağası, köyün en genç iki kaplumbağasını su getirmeleri için dağın arkasındaki göle göndermiş. 25 yıl sonra bu iki kaplumbağa dağı aşmış ve göle varmış. Göle vardıktan sonra birinci kaplumbağa, "Ulan biz bidon almayı unuttuk," demiş. İkinci kaplumbağa, "Sen git, ben burada beklerim, biri gelip içmesin diye." "Yok, sen içersin, ben gitmem, sen git." "Ya arkadaşım, vallahi billahi içmem, burada bekliyorum, git hadi." Bunun üzerine birinci kaplumbağa oradan ayrılmış. Aradan 60 yıl geçmiş. İkinci kaplumbağa, "Biraz daha beklersem öleceğim," diyerek boynunu göle uzatmış. Tam o sırada çalılıklardan birinci kaplumbağa fırlamış. "Bak böyle yaparsan gitmem amına kodum."